Organizasyonuyla hazırladığımız Trabzon Kitap Festivalimize ve Olcay Şentürk Resim Sergimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Kitap fuarımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözlerimin başında hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Eğer bu değerleri biz hem günümüzde yaşamak istiyorsak ama hem de devraldığımız sorumluluğun bilinciyle geleceğe bir miras olarak bırakmak istiyorsak bunun gereğini yerel yöneticiler olarak hepimiz büyük bir sorumlulukla ifa etmek durumundayız. İşte okumak, daha çok okumak, daha çok öğrenmek, daha çok bilgiye ulaşmak da bunların en önemli yollarından bir tanesi. Bu nedenle kıymetli Milli Eğitim Müdürümüz, hem il müdürümüz hem ilçe müdürümüz. Ben hakikaten belediye başkanı olarak da bu şehrin bir evladı olarak da göreve başladıklarından beri çok iyi bir birliktelikle, ahenkli bir mesai birlikteliği yaptığımız için her iki müdürüme de huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum. Ve eğitime ne yapıyorsak azdır diyoruz, daha fazlasını yapacağız. Çünkü eğitim bugünümüz değil sadece geleceğimiz. Bu kadim topraklardaki medeniyet sorumluluğumuzun ve inancımızın bize yüklediği en büyük sorumluluk. O nedenle hem bir farkındalık oluşturalım, hem Trabzon okuyan bir kent anlayışını ortaya koyalım istedik ve belediyemize, belediye bünyemizde, bu alanımızda inşallah bu 10 gün boyunca kitap kokusunu teneffüs edelim istedik. Yani çok güzel bir söz var. Hava biraz soğuk ama bunları arz etmek istiyorum. Hızlıca paylaşıp konuşmamı da hitama erdireceğim. Turgut Cansever söylüyor. Şehri imar ederken nesli ihya etmeyi ihmal ederseniz, bir şehri imar ederken nesli ihya etmeyi ihmal ederseniz, ihmal ettiğiniz nesil, imar ettiğiniz şehri tahrip eder. Ne kadar anlamlı bir söz. İşte bu hepimiz için bir düstur, bir bakış açısı, bir yol yürüyüş için bir zemin. O nedenle bu şehrin kültürünü, geleneğini, tarihini yaşamak, yansıtmak ve şehrin çocuklarının bir hakkın öğrendiği gibi geleceğe de devretme sorumluluğuyla bu etkinlikleri düzenliyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun diliyoruz efendim. Yazarlarımız, okullarımız.
Vallahi çok mutluyuz. Yani hakikaten bir kültür şehri olan Trabzon'umuzda kitap fuarı yapmak, hatta fazla sayıca da yapmak önemli bir etkinlik olsa gerek. Ondan dolayı mutluyum. Bir yerel yönetici olarak bunun sorumluluğunu hissediyorum. Bugün de bu sorumluluğun gereğini ifa ediyoruz. Onun için mutluyuz. Ama ziyadesiyle ilgiden çok mutluyum. Özellikle öğrencilerimizi, sayıca fazla öğrencilerimiz. Burada 30 tane kıymetli yazarımızla, yayın evimiz, işin organizasyon sahibi kıymetli doktorumuz İpek Yayın Evi. Güzel bir etkinlik. Mutluyuz. Sayılarının artması lazım. Kalabalıktan bunu görüyoruz. 10 gün boyunca 90 yayın evimiz ve 90 değil mi hocam? 33 yazarımız burada. Hem imza günleri hem şiir dinletileri gibi etkinliklerle şehrin kültür hayatına katkı sağlamaya çalışıyoruz. Ama katılımdan dolayı çok mutluyum. Çok da mükemmel bir, burada gördüğünüz resim sergisi görüyorsunuz. Hocamız emeğine sağlık hakikaten. Epeyce daha yapacak ama inşallah. Şehrin kültür hayatına katkı sağlamak sorumluluğumuz, görevimiz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Trabzon'da gerçekten Trabzon kültür şehri diyoruz ama biraz son dönemlerde gördüğümüz Trabzon'da sanki kültür ve kitap ağırlığı biraz azalmış gibi geliyor bana. Bu büyük bir eksikliği kapatıyor. Ama sadece bunu fuarlar olarak değil de böyle kütüphanelerin sayısını artırarak, özellikle 24 saat açık olan kütüphanelerin sayısını artırarak yapmak gerektiğini düşünüyorum. Özellikle Trabzon'un merkezi bölgelerinde öğrencilerin 24 saat kitapla haşır neşir olabileceği, işte çayını çorbasını belediyelerin temin edeceği, böyle kitap kafe tarzında mekanların olması gerektiğini düşünüyorum. Bunun eksikliğini gerçekten hissediyoruz Trabzon'da. Yani özellikle merkezi bölgelerde, İstanbul'da bunun örnekleri var ve İstanbul'da ilçe belediyelerimiz, Fatih Belediyesi olsun, Üsküdar Belediyesi olsun, gerçekten bunlar buna ağırlık vermişler ve son dönemlerde en son gittiğimizde de şahit olduk. Gerçekten öğrencilerin yoğun ilgisi var. Düşünün, pazar günü sabah 6'da kütüphanede yer bulabilmek için çocuklar sabah 6'da yola çıkıyorlar İstanbul'da. Burada da artık yeni konsept, yani öğrencilerin ders çalışma stilleri de değişti. Evlerinde belki telefonlarla veya işte ev ortamı uygun olmayabiliyor. Bu tarz mekanları çoğaltmak gerektiğini düşünüyorum. Kültür çok önemli, kitap çok önemli. Yani bizim Genç nesil olarak Türkiye'nin çok büyük bir şeyi var, potansiyeli var. Bu potansiyel ancak ilimle yönlendirmek lazım. Cehalet bizi maalesef bataklıktan kurtaramaz. Biz ancak ilimle muasır medeniyet seviyelerini yakalayabiliriz. Ama ahlakı da ihmal etmemek lazım. Biz ahlakı ve ilmi iki kanat olarak çocuklarımıza verebilirsek çok büyük işler başaracağımızı ve ülke olarak çok iyi yerlere geleceğimizi, dünyada yeniden büyük Türkiye ideali doğrultusunda koşacağımızı düşünüyorum.
Evet, bizler, ben kendim öncelikle psikoloğum. Bu işi keyif için, hobi için yapıyoruz. Psikolog olarak şuna inanıyorum ki kitap okumanın hem kişisel gelişim anlamında hem de beyin gelişimi anlamında bireylere çok büyük katkısı var. Bu yüzden ülkeyi şehir şehir dolaşıp bu 27. fuarımız olacak bu sene. Eylül ayından bugüne kadar baktığımızda bir insana bile, kitap okumayan bir insana bile kitap okumayı aşılayabilirsek biz hem insanların hem de yaşamın daha çok kaliteleneceğini düşünüyoruz. Yöneticilerimiz de sağ olsunlar kendi şehirlerinde bu imkanları bizlere sağlayarak şehir adına ve halkları adına çok önemli bir adım atmış oluyorlar. O anlamda biz Trabzon'u çok önemsediğimiz bir yerdi. Uzun zamandır istediğimiz ve hayal ettiğimiz bir yerdi. Trabzon halkını böylesine güzel bir etkinlikte buluşturmak. Başkanım da sağ olsun o konuda çok istekli ve arzulu davranarak bu kitap günlerini halkımızla buluşturmak için bir araya geldik. İnşallah evet, katılımdan oldukça şu ana kadar memnunuz, mutluyuz. İnşallah 10 gün boyunca da tüm yazarlarımızla, tüm kitap severlerle buluşturup güzel bir etkinliği sonlandırmak istiyoruz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı olsun.